Herkese iyi günler arkadaşlar. YouTube kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izliyorsunuzdur. Her şey yolunda, çok iyiyim. Bu aralar birazcık tatil yaptım. Evet, ben çok iyiyim. Her şey yolunda, çok güzel yanıtını vermişti Hande Erçel ve Kaan Yıldırım'la çıkan aşk iddialarını doğrulamıştı. Kerem Bürsin hakkında halen arkadaşlığınız devam ediyor mu sorusuna sinirlenen Hande Erçel rahatsız olduğunu göstererek çok gereksiz bir soru oldu, olur mu öyle şey? Bu şeyler konuşmayalım, hiç gerek yok sözlerini dile getirmişti. Şimdi ise Hande Erçel tek bir gömlekle için verdiği parayla milyonlara yürüyor bu bari yorumunu yaptırdı. İşte merak edilen tüm videolar kanalımdadır arkadaşlar. İzlerseniz mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.